Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Call of Duty oynuyoruz. Sıralı maçlara gireceğiz bugün. Ee, birkaç sıralı maçı oynayacağız beraber. Sonrasında da sonraki videomda da Battle Royale yapacağız. Battle Royale severiz, oynarız. Hoşumuza gider Battle Royale. Hadi bakalım başlayalım. Takım. Prens Pırasa. Takım. Ses kapalı herhalde herkeste. Lan ne güzel öldük ha.
We lost the lead.
Herkes de kapalı ses. Ya birileri ses açsa da güzel güzel oynasak be. Ne olurdu?
It's too close.
Bir saniye.
Fight harder.
Ha.
Enemy in sight. Target down. Targets in sight.
Hem tutukluk yapıyor, vuramıyorum ha.
Hunter killer drone deployed. Target down.
Güzel. İnlerine girdik. Anasını satayım ya. Devam. Ya sesle oynasalar şu oyunu o kadar zevkli olur ki sesli oynamak. Ekibin olacak abi. Ekiple gireceksin. Ekiple gireceksin abi. yedi yirmi dört. Güzel bir oyun. Call of Duty.
Targets in sight. Enemy down.
Dağlara taşlara sıkıyoruz. Dağlara taşlara be. Aa, çok geç gördüm. Çok geç gördüm. Takımdan ses yok. Takımdan ses olsa da biraz trollesem ya insanları.
Target down. Objective almost complete. Keep it up. Enemy in sight.
Vahşi savaşçı.
Contact with enemy. Tango down. Tango down. Contact with enemy. Hunter killer drone ready for deployment.
Oo süper. Son kili biz aldık.
Our sentry gun has been destroyed.
Evet, devam edelim. Call of Duty sarıyor ya. Yani bir süre Wild Rift oynuyorum. Sonrasında Call of Duty'ye geçiyorum. Sonrasında başka oyunlar deniyorum. Sürekli oyunları deniyorum. Ya hiçbir oyunda sabit değilimdir. Wild Rift yıllardır oynuyorum. LoL oynuyorum ama yani genelde oyunlarda çok sabit kalan bir insan değilim.
SAM turret ready. Friendly hunter killer drone deployed.
Airstrike is ready.
Ah be, uçağı yollayamadık. Bakayım, hala hakkımız var. Uçağı yollayabiliriz.
Hunter killer drone deployed.
At. Şuraya şunu kuralım. Tam şuraya. Tamam.
Deployed.
Abi kaç kere vurmam lazım seni ya ölmen için. Uf. Nasıl öldürdü o beni? Bakayım. Bakmam lazım.
Targets in sight.
Dağlara taşlara sıkıyoruz anasını satayım ya. Devam. Kaç oldu skor? kırk sekize yirmi yedi. Güzel. Ben yine Call of Duty'de de sıralı pek girmiyordum. Sıralı girmeye başladım.
Hunter killer drone on standby.
Tekrardan. Aynı şeydeki gibi, Wild Rift'teki gibi. Tüm oyunlarda sıralı oyun, dereceli oyun beni hep strese sokar, hep.
Friendly hunter killer drone deployed.
Ah, olmadı.
Keep on them. We're winning this one.
Sonuncuyu vurmamız yok mu bizim vurmamız? Ya şu oyunda sesli açmak kadar eğlenceli bir şey yok ya. İnsanları çok trollemek istiyorum. Ama izin vermiyorlar buna. Evet. Ne dedim? Ne dedim? Ne dedim? Sonuncuyu vurmamız yok mudur dedim. Sonuncuyu vurduk. Güzel. Çok güzel. Güzel. Devam edelim sıralıya. Sıralı maçları çok seri bitiyor zaten. altmış skorla. Derecelendirmemiz seksen üç. Güzel.
Another day. Good job.
Güzel. Devam edelim. Bir oyun daha. Yani buna girmedim girmedim. En az yedi sekiz maç girdim. Bu videoyu, e, yapmadan önce. Elite bir yükselttim. Şimdi de buradan devam ediyoruz.
Lig yükseldikçe tabii karşımıza gelenler de bizi daha da zorla, yani zorlandırıyor, zorlaştırıyor. Zor oluyor. Tabii o zamana kadar sen de alışıyorsun. Bazen öyle oyuncular çıkıyor ki ı, ı, ı diye kalıyorum yani.
Targets in sight!
Daha başlamamışız ya, sakin. Ben de diyorum ki adam niye ölmüyor?
Front line.
Şimdi başladık. Gazamız mübarek olsun. Aa,
Target down.
ne attı?
We've taken the lead.
Bomba attı ya. Gidemedik ki. Çıkamadık.
It's too close. Fight harder.
Bombayı göre göre orada durdum ya. Patlattık kendimizi.
Enemy contact!
Aa, lan nereden? Sniper var orada.
We tied for the lead.
Ay seni gidi sniper.
I got shot.
Sniper'a çok gıcık oluyor musunuz? Ben oluyorum. Ben oluyorum abi. Pusuyor oraya, pusuyor. Pusuyor oradan çat. Pusuyor oradan çat. Pusuyor oradan çat. Pusu vereyim şuraya, pusu vereyim.
U A V online.
Nereye çıktı o? Yukarı mı çıktı? Aynen.
Enemy contact.
Ben sevmiyorum. Ben çatışma insanıyım. Ben çatışma insanıyım. Gireyim çatışmaya direkt. Direkt adamların içine dalayım. Vurar, vurursam vururum. Ölürsem ölürüm. Sonra yine derim ki oh ne güzel fidledim ya da ne güzel öldürdüm. Biz de böyle abi. Yiğitlik mertlik nerede kaldı ya? Nerede kaldı ya? Pusuyorsunuz anca. Anca arkadan vuruyorsunuz. Adamı görmüyorum. Adam nerede?
Targets in sight!
Kör oldum.
Enemy in sight! Target down!
Oradan da bir tane geliyor.
Contact with enemy!
Adam ayağıma sıktı lan.
Targets in sight!
Adam bildiğin ayağıma sıktı yani.
Target down! Let's go, let's go!
They're hurting. Keep fighting.
Let's go.
Keep on them. We're winning this one.
Tango down. Enemy, Enemy down. In sight. Contact with enemy. Enemy contact.
Of, tam diplerine.
Enemy down.
Güzel. Güzel. otuza sekiz. Devam edelim. Let's go.
U A V online.
Bir sonraki video Battle Royale olacak. Battle Royale çok severim. Çok da zevkli oynarım.
We've taken the lead.
Of, kulağım sağır oldu ya. Ah, sniper'ı gördüm ya. Çok geç gördüm. Çok geç gördüm.
Target down.
Arkadan vurmayın dedik. Arkadan vurduk be. Sniper var kardeş. Duruyor mu orada? <laughs> Ya var ya, hiç sağıma soluma bakma alışkanlığım yok arkadaşlar. Dümdüz giriyorum ya. Dümdüz giriyorum çatışmaya ya. Hiç böyle sağıma döneyim, arkama bakayım. Orada biri var mıdır, yok mudur? Ya asla bakmıyorum ya.
Friendly airstrike incoming.
Aa. Ha, iki yandan da gelmişler. Ya seni vuracağım lan. Seni vuracağım artık. Aa, yeter be.
Enemy down.
Oradan çıkıp çıkıp vuruyor. Çıkıp çıkıp vuruyor. Sniper orada mı? Yok.
Tango down.
Burada. Çok güzel. Çok güzel. Burada. Heh. Heh, öyle vururlar. Öyle vururlar. Çok seviyorum adamların dibine girmeyi ya. Neyse alırız, aldık bu maçı ya. Aldık aldık. Şu yayın şeyini nereye koyayım? Ha, haritaya koydum.
Enemy in sight.
We're almost there. Keep it up.
I got shot.
Kolsuzluğumu affedin arkadaşlar.
Enemy contact.
Ateşli makineyi çok seviyorum ya. Laps direkt vuruyor.
I'm hurt.
Lan ödümü kopardın, Allah cezanı vermesin senin ya. Ya nereden çıktın sen ya?
Sniper eliminated.
Allah. Nerede?
Down.
Yine burada ya. Ya yine burada, seni bulacağım oğlum. Seni bulacağım. Seni vuracağım. Buradan geçebilirsek. Orada mı? Çok sessiz sessiz.
Enemy in sight.
Bak. Ya bir o çatıda bir o çatıda ya. Hadi son sekiz skor ya. Son, son sekiz adam istiyoruz.
Target down.
Son sekiz. Son sekiz abi. Var mı orada biri? Burada. Bak bak.
Objective almost complete. Keep it up.
Bak bak bir de neyle vuruyor ya. Gel buraya. Buraya gel.
Targets in sight.
Sana taktım koçum. Aa, öldük ya.
Enemy U A V spotted.
Sana taktım bak. Seni bulacağım. Seni bulacağım. Bekle.
Heads up, team. Enemy U A V spotted.
Ah be, oyun bitti. Bulana kadar oyun bitti. Vallahi bitti.
Reloading.
Yürüyemeyince bitti zannettim. Önümde bir şey varmış.
Tango down.
Ah, vurdular.
Contact with enemy.
Güzel. Zaferimiz kutlu olsun.
Enemy in sight.
Evet arkadaşlar, bir oyunun daha sonuna geldik. Sizlerle tekrar görüşmek dileğiyle.
Nice work.
Bir sonraki videomda Battle Royale'le devam edeceğiz. Ee, bir oyun daha sözüm vardı. Mobile Legends. Mobile Legends'ı daha indirmedim. İndireceğim. Birkaç deneme yapacağım. Bakalım körelmiş miyiz? Ne olmuş? Battle Royale'den sonra da Mobile Legends gelecek. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.